Evet arkadaşlar, birazdan bunlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Gözde yoğun troll yapacağız. Arkadaşlar üzgünüm, aslında sesi ekleyip e, pro olmasına rağmen şey yapabilirdim ama hafızam yok. Hafızam dolu. Şimdi atlet doğu yapalım ve troll avatarından yapalım. Şuraya bir saklanacağım hemen. Evet, şimdi o avatarı yapıyoruz. O mistik üzgün surat. Beyaz düz saç. Atlet kalabilir. Havalı bir alt, pantolon olmak şart. Havalı bir şapka. Küpe isteğe bağlı. En havalı eldivenlerinizi seçin. Ve en havalı ayakkabılarınızdan birini seçin. Aramaca. Merak etmeyin. Ve o Sigma gözlüklerinden seçeceğiz. Ben aksesuar olarak yarasa kanatlarını da seçeceğim. Ve evet arkadaşlar, şimdi havalı olduk. Şimdi Gözde'nin yerine geri döneceğim. Ne habersin? Bak işte. Şöyle yapacağım, bir de elime sopa alacağım. Sopayı. Çünkü böyle çok komik oldu. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şunun tipe bakın. <laughs> Şimdi Gözde'nin yanına gideceğim. Takas atıyor ama kabul etmeyeceğim. A F K gibi davranacağım. <laughs> Hala takas atıyor bakın ama olmaz olmaz. Ben herkesin yanına böyle döneceğim. Kim takas atarsa asla kabul etmeyeceğim zaten.
Ben takaslardan nefret ederim yani. Anlatmama gerek bile yok.
Ama yine de hediye falan verirseniz tabii takaslar çok güzel olur bence. Bu şekilde takaslar çok güzel olur ama bana sürekli sıradan kişiler takas atıyor. Aa bak, yine gö gözde takas attı şimdi. Ama takasları asla kabul etmeyeceğim. Ben A F K'yim. Sadece kendi halimdeyim.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelelas.
Tamam, videom bu kadar. Bye bye.